Yavaş yavaş koyalım. İlk kavanozdan sonra soğumasın diye tekrar ocağa aldım. Kavanozların ağzını peçeteyle silelim. Kullanılmamış kapakla sıkı bir şekilde kapatalım ve ters çevirelim. Bu vakumlanmasını sağlayacaktır. Bir gün boyu böyle ters bir şekilde kalsın. Şimdi kabaklarımızı aynı şekilde yapalım. iki yemek kaşığı zeytinyağı koyalım. Bir biber koyalım, kavuralım. Kabaklarımızı alalım ve domatesleri alalım.